Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vayne aldım, Vayne oynayacağım. Arkadaşlar Duo girdik. Bot 1 halinde oynayacağız. Karşımızda Jinx ve Soraka ikilisi var. Bana sorarsanız çok da iyi ikili değil ama Pantheon'u, Zed'i, belki de Akali'yi güzel supportlar diye düşünüyorum. O yüzden onların kafasına başlangıçta vurmak gerekiyor. Başlangıç demişken videomuza like atmanız yok mu bir anda kardeşim? Arkadaşlar videomuzun başındayken like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Teşekkürler. Abone değilseniz de artık 15K olalım ya. Valla. Patlatın aboneliği de. Keyfimiz yerine gelsin. Yeni item'la oynayacağım. Onu da başlangıçta söylemek istiyorum da. Yeni item'ımız var mı? Oğlum helal lan sana. Çocuk top 1 miymiş? Sözleşmişiz ama bir türlü denk gelememişiz. O yüzden şu an duo oynuyoruz da. Başlangıçtaki kişiye atması gerekebilir. Oynayamayacağız yüksek ihtimal. Neyse safe farm atalım biraz. Zaten level 5'imiz auto win de. Onlar dürtüsün. Supportların lane aşamasında raconu var arkadaşlar. O ona vurur. O başkasına vurur falan tarzında. Bu da bizi dürtüyor. Çünkü bizim range'e bak. Adamın range'e bak. Bir tane roket açıyor. Koyuyor da ben şu an farmı almaya çalışıyorum. Şuraya bir ward atalım serisinden. Pantheon'dan gank yemek istemiyorum da onlar da atmış. Vuralım o zaman. Tamam, back lazım şu an. Gördünüz değil mi? Ignite'ı attı, bitkinliği attım, trade'i kazandık. İlle de Soraka'ya vurmanızın anlamı yok. Başlangıçta bunu yapabilirsiniz ama hani her daim bunu yapamazsınız. Support'una vurmanız lazım. Güzel attı da. Şu an biraz bekleyeceğiz mecbur. Belki gelirse güzel olacak. Tamam, bir tur şunu alayım. Hayır, ölme ölme ölme. Ah be oğlum. Yani yattın aşağıya. Oh güzel. Kesemesek üzülürdüm. Akşam uyuyamazdım. <laughs> Akşam uyuyamazdım birader. O yüzden çok iyi oldu da. Lane kalsın ortada ya. Kaçalım. Başlangıçta şunu alacağız bu arada. Bitirmeyeceğiz elbette ama cellat lazım. O yüzden cellat aldım. Bunları keseriz bu arada şimdi ya. Çok daha kolay olacak çünkü. Oha lan, ben 5 oldum.
Çok kötü oldu. Ölmeyeyim ya. Zed de geliyor. Kaç Shima kaç. Kaç oğlum kaç. Kuleyi verdik ya. Tutamaz mıyız? Vallahi bu ne lan böyle? Parti var kardeşim burada. Allah'tan Riot Games kalkan falan getirdi de kule gitmedi. Vallahi 2 sezon 3 sezon önce olsaydı <laughs> kule gitmişti kardeşim. Şurada bir yerde takılıyor olacaktık. O yüzden Riot Games thanks. De şimdi kankalar bunlar ne yapıyor? Bunlar gitti herhalde. Tamam. Burayı pushlayalım. Reset'e gitmem gerekiyor ya. Bunu kırmam lazım ama. Rahatladım. Bozmayın. Allah aşkına bozmayın. Zaten gank falan attınız. Tamam. Birisi geldi. Kim geldi? Pantheon mu kendini gösterdi? Yüksek ihtimalle zaten başka seçenek yok. Şahin gibi gördüm vallahi adamları da. Vallahi geliyorum. Pantheon'u falan tanımam ben ya. Şu an gaza geldim. Kesesim var ama kesemeyeceğiz ya. Respect yani, yapacak bir şey yok. Bakalım görüş var mı? Var. Yani Lee Sin de burada aslında ama. Çok iyisin lan. Shimo musun lan sen? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice teammate bro. Nice teammate. Ben kaçıyorum. Çünkü Zed ulti atar. Helal, sen de gidiyorsun. Dikkat. Vallahi çok iyi ya. İyi ki de duo girmişiz. Çünkü arkadaşlar solo 2 oynadım 3'en. Valla duo'nun farkı tadı başka ya. Sen başka. Şu an farm farkı falan da atmışız. Ejder Savaşı'nda oynarız diye düşünüyorum.
Korksun.
Ama ilk önce siperler falan gelsin de. Siper falan.
Seni arındıracağım.
Bekleyeceğiz birazcık. Burayı pushlayayım kanka. Push alsam be. Tamam şimdi gelebiliriz. Onu boş verin de.
Bunu bitirmek lazım. Tamam. Dönemez miyiz adamlara? Öldü. Tek kaldı, yapacak bir şey yok. Kulemizi almak isteyecekler. Vereceğiz, yapacak bir şey yok. Adamlar çünkü 4 kişi, tahrip var. Çok rahat alacaklar. Savunmaya çalışırsanız satarsınız kankalar. O yüzden sattık. Bizim çocuk Herald'ı aldı. Yani kule takasında bulundu. Pantheon'un görüşünü aldık. Oynayabiliriz bunlara karşı ama Zed nerede? Gördünüz mü? Yüksek ihtimal Ignite attı. Bitkinlik attım. Yani Soraka'ya vurmadan bile kestik. Çünkü Cellad'ın çağrısı var. Hani Soraka'ya çok da güvenmeyin yani kardeşim. <laughs> Öyle bir muhabbet yok. Neden biliyor musunuz? Cellad'ın çağrısı 2,5 milyon lira kardeşim. Gidere gider. Ufaktan esprimizi de koyduk. Biz midde takılsak nasıl olur? Arama döndü oyun ya. Şeyler dönmüyor şu an oyunda. Çok iyi. Kanka şuradan atlayabilirsen. Tek yedi. Öldük herhalde. Ah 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 lan. Enti, yapacak bir şey yok. Çok da üzülmedim ya. Allah. Herald savaşı olacak abi. Şu an hani toplanırsak çok iyi olacak da kanka hasar yeme lütfen. Helal sana. Aldı herhalde değil mi? Bu site'den oynarız bence. Fokusa dikkat edelim. Pozisyon lazım. Flash'ım da zaten yok. Devam devam devam. Drake'e gitsek. Yok yok, direkt direkt. Ejderha. Bro. <laughs> Ejderha kardeşim gel buraya. Şunu alalım.
Hem bunu aldık. Ama lütfen devam etmeyin ya. Orası birazcık problemli bir alan. Neyse bu push'u almak için uğraşmayacağım. Soleri bitti. Ejder'i aldık. Gayet güzel abi. Sattılar. Gerek yoktu. Ama bir şey demeyeceğim. Şu item'ı almak istiyorum. Vayne'i zaten o yüzden aldım. Diğer ADC'lerde deneriz. Oynarız. Videosunu çekerim. Haberiniz olsun. Burayı pushlamak lazım ya. Elim ayağım titriyor birader. <laughs> Harbi. Güzel fight. İyi gösteri. Güzel gösteri. Baron mu çıkıyor? Bir anda baron. Bir anda. Dönmez ki. Ben ping desem yine. İlle de buraya alacağız diyorlar. Tamam. Yapacak bir şey yok. Hayır hayır hayır. Ölmeyeyim. Korktum vallahi bir anda. Bunu ben alsam. Respekte bak ya. Oynayacağız mı burada? Bence satarız ama. Biliydim böyle olacağını. Vallahi biliydim. DC'nin 20 saniyesi var. Baron gidecek. Denesem mi? Yani pek deneyemem ya. Yok kankalar, kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok. Aga be. Oğlum işte çıkmak lazım diye. Olmadı. Tamam tamam. Sakin. Ah. Şuradan şurayı pushlayacağız abi. Bu item bitecek mi? Bitecek. Item'ın amacını hazır boşken anlatayım. Arkadaşlar başlangıçta düşüncemi belirtmek istiyorum. Ben bu tarz şeylerden pek hoşlanmıyorum normalde. İçerik olsun diye çekiyorum. Çünkü sen nişancıysan tank item'ı almaman lazım normal <laughs> şartlar altında ama insanlar çıkıyor. Meta olmuş yani anlayacağınız. Ben de denemek istedim. Amaç şu. Büyü direnci ve fiziksel savunma veriyor size.
Ekstradan sıvışma bilmem ne falan veriyor. Şu an ezberleyemedim. Bir defa okudum falan ama baktığınız zaman zaten göreceksiniz. Baksanıza çok değişik şeyler veriyor. Büyütüyor size. Zaten fight'tayken göreceksiniz. Bu maça da zaten 10 numara gider. Focus çünkü üstümüzde. Dikkat dikkat. Baron'u beklememiz lazım ya. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane baron oyunun seyrini nasıl değiştirdi ya. Ejder çıkacak. Ejder'de oynamak istiyorum da. Oyna şuna ya. Neyse, flash ultisi gitti. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Varsın keseme abi adamı. Dert değil. Fight'a odaklanalım. Görüyor musunuz babacım? Devasa bir şeye dönüştüm. Timsaha dönüştüm lan. Yemyeşil olduk kardeşim. GG GG. Valla başka bir item olsa üstümde belki de ölecektim. Belki de tek atacaktım. Bilemezsiniz ama fikrim şu. Madem aklın sonu alıyorsun Vayne'e. Bazı işte Vayne oyuncuları bunu alıyor ya. Geç bunu al. Daha mantıklı. Öyle söyleyeyim. En azından bilmiyorum, öyle gördüm. Denemek lazım. Oynamanız lazım. Fikir sahibi olabilmek için bu gerçekten önemli. Farkını anlarsınız yani. Ama mantıklı gibi geldi. Parantezi unutmayın. Sonra adımız çıkmasın. Çok güzel oyundu. Valla bayağı keyif aldım. İnşallah sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Şuradan hasarı göstereyim. 30K'lık bir hasar. Maksimum tanklamaya sahip olmuşuz. Çok iyi. Ligleri gösterelim. Ligler de bu şekildeydi. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.